Ulusal ve uluslararası başarılara imza atmak için çok çalışan öğrencilerimiz bu zevkli çalışmanın karşılığını başarılar ve kupalarla alıyorlar. Bilim ve teknolojiyi doğru kullanabilen, araştıran, geliştiren ve üreten, takım çalışmasına yatkın, toplumsal konulara duyarlı bireyler olarak yetişiyor ve üretiyorlar. Kendi tasarladıkları, ortaya çıkardıkları ürünü hareket ettirirken yaşadıkları mutluluğu, başarma zevkini onlarla paylaşıyoruz. Yaratıcılığı teknoloji kullanarak ifade eden, robotları birleştiren ve robotlara program yükleyen, robotun temel parçalarından olan algılayıcı ve denetimcinin görevlerini açıklayarak robotlarda bu bileşenlerin nasıl kullanılacağını uygulamalı olarak öğrenen öğrencilerimiz hayata yeniliklerle imza atıyor. Gelişen teknolojiye ayak uyduran, teknolojiye yön veren bireyler olarak yapıyor, çalıştırıyor, izliyor, düşünüyor, keşfediyor ve uyguluyorlar. Bize de onlarla gurur duymak kalıyor.